Aa, mesaj geldi. Acaba kimden? Ne? Gizli numara mı? Bu da kim? Bakalım ne diyor acaba? Kapıdaki kutuyu sana getirdim, çaktırmadan al. Ne? Poyraz, bu gizli numara. Acaba bu kutuyu bana kim getirmiş? Poyraz, acaba anneme mi söylesem? Yok ya, anneme söylersem asla izin vermez. Ben en, en iyisi kapıda gidip gizlice almak zorundayım.
Elif, ne yapıyorsun anneciğim? Nereye gidiyorsun?
Anne hiç dışarı bakacaktı.
Bu saatte dışarı mı bakacaksın?
He?
Kızım saatten haberin var mı senin? Ne var ki dışarıda?
He? Anne öylesine çıkacak mı diye bağırıyor.
Nasıl öylesine ya?
He?
Nasıl öylesine?
Öylesine çıkacaktı.
Ver bakayım şu telefonu bana sen. Ver bakalım, burada sen bir şey saklıyorsun. Dur bakalım. Yeni bir mesaj. Gizli numara mı? Bu da kim Elif?
Anne birisi bana mesaj attı. Diyor ki kapıdaki kutuyu al.
Aa Elif, bu kim böyle mesaj atmış sana?
Anne üstünde gizli numara yazıyordu, bilmiyorum.
Gel buraya, gel gel gel. Bunu babana söylememiz lazım. Kapıdaki gizemli kutuyu al diyor.
Ne yapacağız?
Elif, bana neden söylemiyorsun sen bunu?
Anne izin vermezsin diye.
Ama izin vermem tabii ki de ya. Kapıda gizli bir kutu var ne demek? İçinde ne olduğunu bile bilmiyorsun ve kimin bıraktığını bile bilmiyorsun. Aa, hayır hayır, sakın o suyu dökme Poyraz. Sakın dökme. Poyraz yapma. Kapıda bir kutu varmış.
Üstü gideceğim, üstü geri alacağım.
Bir dakika. Kapıda bir kutu varmış. E, Poyraz, kapıdaki kutuyu alalım mı? Koş babanı çağır çabuk. Baban da gelsin, hadi çabuk kutuyu almaya gidiyoruz. Tamam mı? Suyu dökme ama. Elif sen suyu al yerden Elif. Al sen koş babanı çağırmaya. Çabuk babanı çağır.
Ne oldu böyle? Ne bağırıyorsunuz? Ne oldu?
Gel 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 gel, ne olduğunu sana anlatacağım gel.
Ne oldu?
Elif'e gizli numaradan bir mesaj geldi ve mesajda yazıyor ki kapıya senin için gizemli bir kutu bıraktım, o kutuyu al. Ama annenden babandan gizli al.
Kutu mutu almayın içeri. Ne kutusu ya?
Duydunuz mu Poyraz, Elif?
Ne mesajı?
Ve Elif gizlice kutuyu almak üzereydi.
Poyraz bir dur, Poyraz bir dur.
Poyraz bir dur.
Ne?
Kapıda kutu varmış.
Ne?
Kutuyu almamız lazım.
Ya yeni mi fark ettin? Kaç defa söyleyeceğiz?
Baksana. Evet, haberi yok galiba. Hadi kapıyı açıp alalım mı kutuyu?
Hayır almayın hiçbir şey içeri, hayır.
Dur dur, babanız baksın babanız. Bir dakika dur Elif.
Bir çık, bir çık gel, bir çık.
Şş, sen bir kenara çekil bakalım.
Bir çıksana.
Ne kutusuymuş?
Açmayın, açmayın.
Yavaş.
Anne bir şey var. Anne
Bu ne ya?
Var mı?
kutu var, anne kutu var.
Gel gel, gel bu ne?
Gerçekten mi? Nerede? Nerede?
Bu, bu ne ya?
Dedek.
Hii, İnanmıyorum. Gel buraya. Gel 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 gel.
Gelsenize buraya.
Güldür mü?
Gel buraya gel.
Bu ne? Kutu hareket ediyor.
No. Ne?
Kaç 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 bu ne?
Kutu hareket mi ediyor? Elif sen ne yaptın?
Bu ne?
Geç çabuk, geç geç geç.
Sen kime mesaj attın?
Ben bir bakıp geliyorum, bir dakika.
Anne ben kitap okuyordum.
Oradan yerinden kalkma. Bakıp geliyorum, bekle. Kutu nasıl hareket ediyor?
Bu neydi ya?
Ne demek ya bu? Bakalım.
Sen bir gel ben bakacağım. Sen gel ben bakacağım.
Bir dakika. Dur dur.
Gel buraya.
Gerçekten de hareket ediyor. Bu tarafa doğru geliyor Elif.
Bu ne ya öyle?
Anne onun gözünde kamera var.
Sen gördün mü?
Gördüm.
Elif gel, Elif gel, Elif gel, saklanın, gelin gelin gelin, burada bir şey var, gelin.
Geç geç geç. Gel gel gel. Çabuk çabuk geç oradan.
Baba onun gözünde kamera var.
Yemin et.
İnanmıyorum.
Evet.
Kamera olan bir kutu.
Birisi bizi görüyor.
Elif bizi arıyor şu anda.
O nasıl bir şey, o nasıl hareket ediyor ya?
Kendimizi ona göstermiyoruz, tamam mı? İçinde çünkü ne olduğunu bilmiyoruz.
Saklan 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 Elif saklan Elif saklan.
Kutunun içerisinde.
Buraya saklan.
Saklanın bir dakika, ben tekrar bakacağım kutuya, tamam mı? Orada mı? Görüyor musun?
Orada orada.
Hareket ediyor mu şu anda? Şu an hareket etmiyor galiba.
Vallahi şu an hareket etmiyor.
Etmiyor değil mi?
Evet, sabit duruyor.
Şş, bizi arıyor bizi. Elif hareket ettiğimiz anda o da hareket edecek, anladınız mı?
Elif saklan. Demek ki biz hareket edince o da hareket ediyor.
Evet, gözünde çünkü kamera varmış. Bir dakika, benim o tarafa doğru geçmem lazım yavaşça.
Acaba acaba içinde ne var?
İçinde ne olduğunu nasıl bulacağız? Çok tehlikeli.
Vallahi açıp bakacağız.
Hayır, çok tehlikeli. Kutu, bir dakika. Kutu bizi görürse var ya, buraya doğru gelecek. Bir dakika, sakın atma. Bırak onu.
Atma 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 atma. Koy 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 bırak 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 bırak.
Bırak onu. Bırak onu, çabuk kutuya bakalım. Poyraz gel, kutuya bakıyoruz. Bırak bırak bırak. Gel. Şşş, sen bir çık bakalım şimdi.
Hayır, Poyraz kutuya gitti.
Nerede? <gasps> İşte orada. Buraya gel çabuk çabuk. Kaç kaç kaç. Gördünüz mü?
Anne ne yaptın ya?
Buraya kadar gel.
Hep senin yüzünden var ya, sen kendini gösterdin ha.
Evet. Kendini gösterdi.
Benim yüzümden mi?
Evet, hep senin yüzünden.
Beni mi gördü diyorsunuz?
Şimdi anne plan kuracağız anne.
Poyraz gel, Poyraz gel, Poyraz gel.
Ne yapacağız?
Arkadan dolanacağız, mutfağa kaçacağız.
Gel kaçalım gel.
Mutfağa mı kaçıyoruz?
Böyle.
Tamam.
Evet.
Babana da söyle, gel.
Gel gel yavaş yavaş
Yavaşça.
Baba şimdi arkadan
yavaş yavaş.
Şşş.
dolanıyoruz masadan sonra
Gel gel gel.
Poyraz orada, Poyraz
mutfağa kaçacağız.
Çabuk şuradan geç geç geç.
orada, Poyraz. Poyraz koş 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 koş.
Şuradan geç geç geç. Eğil eğil. Eğil. Seni gördüğü an hareket edecek. Şimdi hareket edecek.
Benim boyum uzun, ne yapayım?
Bir dakika. Elif. Şşş. Bir dakika. Ben bir bakıyorum hareket ediyor mu? Bir dakika. Şşş. Sessiz ol. Bakıyorum.
Gördü bize geliyor.
Aha geliyor geliyor. Elif kaç, Elif kaç, Elif kaç.
Koş koş, geliyor geliyor.
Elif kaç, Elif kaç, Elif kaç.
Elif kaç. Kaç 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 kaç, hareket ediyor. Koş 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 koş. Poyraz sen burada kaldın. Koş koş koş, kutu seni gördü. Çabuk çabuk geç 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 geç. Eyvah eyvah. Peşimizden geliyor. Peşimizden geliyor. Ben böyle bir şey.
Ben ben dolabın içine gireceğim.
Ne? Dolabın içine mi? Ay şunlara bak, nereye saklamışlar.
Geliyor.
Bir dakika, bu kutunun ne olduğunu öğrenmemiz gerekiyor.
Ben açıp bakacağım.
Kim getirdi bunu?
Siz burada durun. Siz burada.
Ya anne bir kutu yürüyebilir mi?
Yürüyor Elif, ne yapabiliriz?
Siz burada bir durun. Ben bakıp kaçıp geleceğim.
Görmedin mi? Bizi takip ediyor bu kutu evin içinde. Elif bak, bir işler çevirdiysen lütfen şu anda söyle.
Ya anne bir tekme atarız uçar gider ya.
Bir dakika dur dur, bu bak bu kız bir şeyler çeviriyor. Elif bu mesaj kimden geldi?
Ya anne bilmiyorum, yemin ederim ben kitap okuyordum, önüme mesaj geldi.
Peki senin bir fikrin var mı? Bu kutuyu bize kim getirmiş olabilir? Ya inanmıyorum ya, hiçbirinin bir fikri yok. Bir dakika.
Anne şey olabilir mi?
Dur dur dur, geliyor. Elif buraya doğru geliyor.
Yine mi geliyor ya?
Elif.
Biz ne yapacağız ya?
Kapıyı açmam lazım yavaşça.
Anne.
Açacağım bak, tamam mı? Kapıyı açıyorum he. Bir dakika. Yavaşça bakacağım. Poyraz çık çık çık. Poyraz çık.
Geldi mi buraya kadar?
Geldi mi kutu?
Geldi ama bir şey soracağım.
Geldi mi?
Elif kutu galiba bozuldu.
Ya ben içine bakacağım, yeter artık ya.
Bir dakika dur dur dur. Bir dakika hareket etmiyor.
Vallahi yeter ya.
Ben de bak.
Durdu. Şşş, hareket etmiyor bak.
Ay bu birazcık aşağıya mı indi?
Poyraz gel, Poyraz gel, Poyraz açma.
Evet bozuldu Elif. Ayakları bozuldu.
Açma açma, sakın açma Poyraz.
Sakın açma kutuyu. Şşş, uzak dur uzak dur. Poyraz uzak dur, beraber açacağız.
Ama
Kim alacak bu kutuyu? Birimizin bu kutuyu salona. Elif getir salona. Ay hayır hayır ağır mı? Elif ağır mı? Getir salona getir. Ya babası sen niye bakıyorsun?
Yok ben karışmam.
Getir Elif getir.
Mesaj bana gelmemiş.
Ay çok kötü kokuyor.
Gel bırak, ben alacağım.
Elif bırak. Getir getir getir.
Ne yapalım, masaya koyalım.
Salona. Evet masanın üstüne getir. Elif, Elif açacağız kutuyu, hazır mısın? İçinde ne olduğunu çok merak ediyorum. Elif bu kutu kimden gelmiş?
Ben açacağım, ben açacağım.
Dur, dur, üç deyince.
Bir iki üç diyeceğiz. Bir dakika. Bir dakika.
Bir.
Bir, içinde ne olabilir?
Dur Poyraz dur.
Bir.
Bir. Ya açmasak mı ya?
İki.
Acaba içinde bir şey mi var?
Bir.
Evet içinde tehlikeli bir şey de olabilir.
İki.
Açıyorum artık, yeter bu kadar ya.
Üçe kadar sayıyoruz.
Evet ya.
Bir,
Bir.
İki.
İki.
iki, üç.
Aç.
Aa, bu ne? Yere al, yere al, yere al.
Ne?
Yere bak.
Ne? Nerede? Ay! Yılan ve akrep var içinde. Şşş, bir dakika bir dakika.
Poyraz yere bak, dokunma.
Kim getirdi bunu? İçinde dev gibi bir yılan var, akrep var içinde. Elif. Elif kim getirdi bunu?
Elif uzaklaş.
Gel buraya. Gel gel buraya gel.
Ya anne yılan ısıracak ya. Aa peşimde geliyor.
Şş, bir dakika dur ben bakacağım tekrar. Bir dakika. Ben tekrar bakacağım. Bir dakika.
Dur dur dur, gitme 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 gitme.
Dur dur ben bir daha bakacağım. Hazır mısın? Şşş.
Yılan var, Poyraz'ı alsana orada.
Şş, bir dakika dur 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 bir dakika.
Anne. Poyraz.
O ne?
Yılan mı? Ne yılanı?
Ne yılanı ya?
Burada yılan yok. Gel buraya.
Aa oyuncaklar.
Elif bunlar ne?
E vallahi yılan vardı, ben gördüm.
Elif sen gördün mü?
Gördüm valla.
E şimdi nereye gitti? Yılan falan yok. Bu ne?
Bu ne?
Kurabiye.
Elif şuna bak. Elif baban için elindekine bak.
Olmaz.
Bakar mısın?
Olmaz.
Elif ne çıktı bunun içinden?
Anne değiştirme bir şey.
Aa fotoğraf makinesi.
Oha, bir sürü şey işlemiş diyor.
Çok güzel.
Aa.
Sürpriz getirmişler.
Vallahi benimki daha güzel.
Elif babanın elindekine bak.
Ne?
Elif çok güzel. Anneciğim bakar mısın?
Aa kırmızı kalemim yoktu, çok iyi.
Dev gibi bir baloncuk makinesi çıktı. Bu nasıl bir iş ya?
Yakala Poyraz, bana şöyle yakala.
İnanmıyorum, bu işte bir tuhaflık var.
Aa burada burada. Yakala yakala yakala.
Poyraz dev gibi baloncuk. Aa! Elif bu ne?
Ver yapayım.
Bu ne?
Ya ver yapayım.
Topaç! Topaç çıktı, topaç çıktı, topaç.
Topaç mı? Şurada galiba. Aa bir tane de top ve topaç. Aa bu top ne kadar güzel. Bakalım şöyle. Elif bayağı zıplıyor bu.
Bana bak, ben şu kutuyu dışarı atıyorum.
Anne, anne.
Kutuyu at dışarı gel çabuk.
Oy bir şey soracağım.
Anne, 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 anne.
Vallahi ben işte yılan gördüm.
Yılanla fare nerede o zaman? Nereye kayboldu?
Ne faresi?
Fare mi?
Akrep vardı koca bir şey.
Ne? Ay akrep mi galiba hatırlıyorum.
Onlar nerede?
Anne bir, iki.
Bilmiyorum nerede olduğunu, dur.
Bana bak.
Bak Elif'e.
Elime bir de o kaçtı mı?
Topacı açtı.
Kolye çıktı mı onlar?
Bir dakika nereye gitti bilmiyorum. Ya evde geziyorsa onlar.
Bakmamız lazım. Acaba
Evi, evi arayalım. He? Bu bir tuzak olabilir. Hemen saldırdınız hediyelere. Ya bir tuzaksa Elif bu?
Hayır.
Ya yılan buradaysa, bir yerdeyse ne yapacağız?
nerede olabilir?
Hayır. Baba,
Ben şunu bir atayım da kurtaralım şuradan. Bu ne ya?
Bence de aynen aynen. Sen onu götür.
Sen bir de var ya millete mesaj atma ha.
Elif <laughs> sen mi yaptın yoksa Elif? Babası koliyi götürüyor.
Ne oldu?
Bırak götürsün bırak.
Hangi ben sana açacağım?
Bırak götürsün.
At!
Ay! Ay o neydi? Yılanla Elif.
Ya sen, sen, bak sen yaptın.
Yılanla akrep buradaymış.
Git.
<laughs> Yılanla akrebi ben saklamıştım. <laughs> Size çaktırmadan sakladım. Elif getir getir anneciğim getir.
Ben gidiyorum ya. Tamam mı?
Getir şunları Elif, getir şunları.
Bir daha benimle konuşmayın.
<laughs> Ödü koptu Elif, gördüm. Küstü. Elif yukarı gidiyor. Çok sinirlendi.
Ay sıkması çok rahatlatıcı.
Elif baksana. Baban küstü. Gel ben açayım. Gel aşkım gel. Ver bana, ben açarım bunu.
Evet bu.
Aa ya ne oluyor Tuğba Tuğba diye bağırıyorsun?
Ya Allah aşkına vallahi yeter ya. Vallahi bezdim ya.
Ne oldu?
Biraz da siz bakın şu çocuğa ya.
Ela'ya bakmak mı sana zor geldi ya?
Ya sabahtan beri ben bakıyorum. Siz ne yapıyorsunuz?
Ama benim yukarıda işlerim var. Bir sürü çamaşır falan yerleşecek yerine.
Vallahi beni, beni alakadar etmiyor. Ben gidiyorum ya. Vallahi ben bezdim ya.
Ee, kim bakacak?
Ben... Kim bakarsa baksın bana ne ya?
Aa gitti. Ela'yı bırakıp gitti.
Ben balkona çıkıyorum ya. Ne halim varsa görün ya.
Bakmayacağım diyor. Bu minnoşa bakılmaz mı ya? Annem benim ya. Al bakalım aşkım, ama sen bugün çok yaramazsın Ela. Gerçekten baban da haklı biliyor musun? Sen bugün ekstra bir yaramazlık var üzerinde yani senin. O zaman kim baksın, kim baksın? Kim baksın?
Çiçek baksın.
Buldum. Elif. Elif kesinlikle evet, aradığım kişi sensin.
Ne?
Bugün Ela'nın yirmi dört saat annesi oluyorsun sen. Hazır mısın? Haydi bakalım anneciğim. Ben yukarıda işlerimi halledene kadar Ela'ya annelik yapıyorsun. Haydi bakalım.
Tamam o zaman babama da annelik yapacağım.
Gel bakalım şöyle. Gel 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 gel.
Allah.
Tamam işte aradığım anne burada işte. Haydi bakalım Elifciğim, Ela'ya bakıyorsun. Duydun mu beni? Altını değiştiriyorsun, sütünü veriyorsun.
O
Ağladığı zaman emziğini veriyorsun, gazını çıkarıyorsun, yatırıyorsun, beşiğine koyuyorsun. Oo ben daha sayarken bile yoruldum Elif. Yapabilecek misin Elif?
yapabileceğim. O benim kardeşim anne. Ben onu tabii ki de seviyorum.
Elif sana güveniyorum anneciğim. Bak anneciğim biberini orada, tamam mı? Termosta sıcak su da var. Ela'nın sütünü yapmakla başlayabilirsin şu anda.
Anne.
Sana güvenip yukarı çıkayım mı?
Anne hayır.
Sana güvenip gideyim mi?
Hayır hayır yanımda kal.
Burada mı durayım?
Evet.
Hadi o zaman, o zaman Elif'in yanında durayım ben. Bakalım Elif Ela'yı nasıl bakacakmış? Eloşum, aşkım. yirmi dört saat sana abla bakıyor. Anlaşıldı mı? Tamam mı anneciğim?
Bakmıyorum.
Ha, aa, ne de, aa, Elif makarna yiyor çocuk burada. Aç, sen nasıl annesin ya? Haydi çabuk bırak şu makarna salatasını ya. Haydi bakalım. Ela'nın önce sütünü yap Elif'ciğim. Nerede bakalım, nerede nerede? He? İşte burada termosumuz var. Aç bakalım şunu.
Anne bana
Aa, ne oldu? Poyraz ne oldu?
Gel, gel ben sana vereyim gel.
Ha, ne istiyorsun?
Gel, gel baba versin sana gel.
Aa, Elif Ela'ya bakmıyor, Poyraz'a bakıyor.
Ben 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 uğraşma, ben uğraşma bakarım.
Babası aç bakalım şunu. Şunu aç bakalım. Elif süt yapacak Ela'ya babası. Bugün yirmi dört saat Ela'nın annesi oluyor, tamam mı?
E, e hani ben hiçbir şeye karışmayacaktım. Gel oğlum gel.
Ya aa, bunu açmak mı sana zor geldi?
Gel. Evet ben oğluma mama yedireceğim.
Poyraz ne yapıyor? Poyraz da makarna salatası yiyecek.
Ben oğlum. Hoppa!
Haydi bakalım. Ama bebek ağlıyor. Bebek ağlıyor annesi.
Şey koyayım.
Dörde kadar, dörde kadar. Döndür şöyle, döndür. Heh, dörde kadar. Olmadı, olmadı. Ben sana dur diyeceğim. Ay yapamıyorsun Elif, yapamıyorsun. Çocuk orada ağlıyor ya. Olacak iş değil ya babası.
Bir işi size bıraktım ya.
Git Ela'ya bak hadi. Git Ela'ya bak.
Ben ben oğluma bakacağım.
Elif babam bakmıyor. Elif her şey sana kaldı.
Anne.
Evet Elifciğim haydi bakalım şimdi dörde kadar doldur bakalım. Dört ölçek koyuyorsun tamam mı? Ama bebek çok aç.
Hayır, bunu mu vereyim?
Elif niye ters tutuyorsun biberonu şu ölçeği?
Anne.
Düz tutsana kızım şöyle.
Ne? Böyle
He?
Hangisini vereyim?
işte.
He öyle tutacaksın evet. Çabuk çabuk ağlıyor.
Bunu mu vereyim?
Ben Ela'nın yanına gidiyorum hemen sütü yap ve gel. Eyvah. Aa, siz ne yapıyorsunuz burada?
Biz de burada keyif yapacağız.
Şaka mı yapıyorsun? Tatlı yiyorlar Elif. Elif baksana. Burada tatlı yiyorlar anneciğim.
Oh.
Aa, şunların keyfine bak ya.
Oh.
Ela burada ağlıyor. Ela'ya bakmıyor babası ya. Eloş'uma kimse bakmıyor ya. Arkadaşlar bu minnoş bebeğe hiçbir tanesi de bakmıyor ya. Ablası da bir saattir ona süt yapacak. Yapamadı gitti sütü ya. Ela burada acıktı diyorum ya,
Beceriksiz.
Bitti, bitti, bitti.
acıktı. Çay kaşığıyla karıştır Elif'ciğim tamam mı? Hadi bakalım o zaman biz ne yapalım biliyor musun babası?
Ne yapalım?
Elif anne olduğuna göre o zaman ben bugün keyif yapayım. Niye iş yapıyorum ki?
Vallahi ben, ben oğlumla ilgileneceğim.
Doğru mu? Zaten çay da var. O zaman ben kendime dolaptan bir şeyler çıkarayım.
Gel oğlum.
Anne noodle yapacağız beraber.
Pasta var. Ben pasta
Tamam.
Üstüne ben oğlum.
alayım.
Hayır.
Bebek ağlıyor.
Yasak.
At o zaman.
Elif ne oldu?
Sana da yasak, bana da yasak.
Vereyim sana.
Neden?
Sen de benim yardımcımsın.
Yardımcın olmak istemiyorum ki ya Elif ya.
Yardımcım.
Ela'nın bakıcısı olduysan ben niye senin yardımcın oluyorum ya? Bir şey söyleyeceğim. Ben de şu o zaman şu kekten yiyeyim. Elif pasta yememe izin vermiyor. Tamam mı? Ben de o zaman şundan bir tane yiyeceğim.
Ya yiyemezsin. Yasak.
Aa, izin vermiyor gerçekten de ya. Dur bakalım sen kontrol ettin mi? Bu süt kaynak kaynak.
E tamam.
Sen çocuğu mu yakacaksın?
Yo yakmayacağım. Şimdi soğuk suyun içine koyacağım.
Nasıl vereceksin? Soğuk suyun içine doldurman gerekiyor. Dur bekle. Ben sana şuradan bir tane tabak vereyim şöyle.
Verme.
Yok.
Al bakalım bunu şimdi.
Vereyim mi?
Soğuk su. Anneciğim soğuk su diğer tarafa doğru. Diğer tarafa doğru soğuk su.
Böyle.
Elif diğer tarafı çevireceksin. Evet. Heh. Evet. Getir bakalım. Aa, bak engel oluyor çocuğa ya. Hadi hadi hadi.
Ya tamam yapma.
Ela çok acıktı babası. Termostaki su da soğudu ya. Yok yani bakamıyor bu kız.
Ele al ya.
Koş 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 koş. Bebeğimiz bebeğimiz ağlıyor. Nerede emziği? Emziğini ver. Ablası emziğini ver hemen. Çabuk.
Uy.
Ay sustu Elif, biz gelince sustu görüyor musun? O zaman kucağına al gel gel.
<laughs>
Tamam bırak. Kucağına al bakalım birazcık ablası gazını çıkarma. Biraz ağırlaştı Ela.
Ben de oğluma tatlı verecek.
Dikkat et tamam mı? He? Ay tipe bak ya. <laughs> Elif Elif otur otur anneciğim otur. Oturarak oturarak ayakta durma anneciğim. Elif Ela biraz ağır oldu değil mi anneciğim? He?
Evet, neden?
Ağırlaştı biraz değil mi?
Evet, neden öyle oldu?
Eloş.
Ee, kim baktı, kim büyüttü?
Tipe bak Allah'ım yarabbim. Pardon ne dedin sen?
Kim baktı, kim büyüttü?
Anlamadım.
Neyi anlamadım?
Aa Elif baban ne diyor ya?
Ee, siz yatarken bu çocuğa ben bakıyorum ha.
Kim baktı kim büyüttü diyor ya. Tabii tabii aynen aynen evet.
Hey.
Eminim öyledir eminim.
Ben bir de oğlum.
Eloş'uma biz baktık. Elif'le biz baktık değil mi?
Bir de ben oğluma bakıyorum.
Ablasıyla biz büyüttük Eloş'u. Haydi bakalım durmuyor ama karnı çok aç Elif ya. Biraz ayağında mı sallasan acaba değil mi? Gel birazcık ayağında salla bence oyalayalım Ela'yı. Şuraya otur bakalım. Yok yok Ela'yı bırak yerine. Ela'yı bırak yerine ben senin ayağına vereceğim Ela'yı. Heh. Koy bakalım Ela'yı yerine ters koyuyor. Koy koy tamam bir şey olmaz.
Nay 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 nay.
Elif ne diyorsun?
Nay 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 nay.
Kızım şarkı değil ninni söyleyeceksin. Dandini dandini Nasana'yı söyleyeceksin.
Anası yılan, her sözü yalan, nay nay nay.
<gasps> Duyuyor musun? Duyuyor musun?
Babası,
Ee, babası ne?
babası şeker, her
Görüyor musun? Bak Elif sana yazıklar olsun.
babası şeker, e, cinsine çeker, Nine nine.
Yok unuttu tam tam. <laughs> Ela ne diyor abla ya? Ela ya ne diyor abla ya? Elif sana yazıklar olsun Elif
Bak bak Poyraz'a
Nine nine
ya.
Poyraz'a bak Poyraz'a bak Poyraz'a bak gel otur gel gel.
nine nine nine.
Poyraz, Poyraz'ın yanına gideceğim.
Anası yılan, herkesin yalan.
Gel gel anne geliyor anne geliyor anne geliyor onlar geliyor.
Aa, annen hakkında ne
Nine nine.
Ya.
Babası şeker, her cinsine çeker.
diyorsun sen? Tabii tabii aynen aynen evet eminim.
Nine nine.
Ela da böyle masum masum dinliyor ya.
Elif.
<laughs> Tipe
Elif.
Ne?
bak ya.
Kızım eğer çocuğa bakamayacağım Poyraz gelsin baksın ha.
Bence de biraz Poyraz mı baksa acaba ha?
Daha bir ninni söylemeyi bilmiyorsun.
Evet Poyraz gel.
Nine nine nine.
Sütü de sen vereceksin. Gel bakalım buraya.
Da di da di da sana.
Poyraz'cığım gel. Önce sütü kontrol edelim bakalım. Soğumuş mu?
Bizi açacağım.
Biraz bebeğe yastık attı.
Gel.
Yastık mı attı? Poyraz sen ne yaptın? Kardeşine yastık mı atıyorsun sen Poyraz? Babası, babası al bu yaramazı buradan. Bu ne ya?
Gel gel.
Bundan bakıcı falan olmaz ya. Sadece yaramazlık yapıyor bak.
Yapma.
Yaramazlık peşinde koşuyor.
Am nam nam.
Sen annesin. Sen yemeği en son yiyeceksin. Duydun mu? En son yiyeceksin yemeği. Haydi bakalım. Sen bakıcısın. Gel. Ela'nın bakıcısısın sen. Haydi bakalım. Kardeşine bakacaksın sen. Poyraz'cığım bırak onu. Bırak.
Durmuyor ya, sütünü getir.
Elif niye kucağına alıp duruyorsun? Babası alsana şu çocuğu artık. Alır mısın?
Ben almam.
Alır mısın? Hadi sütünü beraber içirelim Ela'nın.
Nine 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 nine.
Elif getir getir. Aşkım ağır biraz. Yavaş. Annem yavaş.
Anası yılan, herkesi yalan.
Yavaş yavaş.
Nine nine.
Elif ne diyorsun aşkım? Hadi koy bakalım Ela'yı şimdi yerine. Sütünü verelim hadi bakalım.
Allah Allah.
Elif bugün küçük anne oldu. Ela'nın bakıcısı oldu. Gel bakalım babası sen sütü kontrol et hadi.
Anne bence Ela'nın üstü çok terli. Üstünü değiştirelim.
Bak bakalım. Üstünü mü değiştirelim? Ne giydirelim Elif? Git başka bir kıyafet getir.
Benim istediğim bir kıyafet. Hadi gel anne, yukarıdan bakalım kıyafetlerine.
Tamam. Gidelim mi? Hadi gel. Beraber yukarı çıkalım gel.
Evet hadi gel.
Babası Ela'ya bak. Biz Ela'ya kıyafet seçmeye gidiyoruz şimdi. Çık bakalım anneciğim yukarı. Koş koş koş.
Ama benim istediğim bir kıyafet.
Acaba Ela'ya hangi kıyafeti giydirsek Elif? Senin seçeceğin kıyafet mi olsun?
Aha.
Tamam hadi gel bakalım. Şimdi yeni aldıklarımızı yıkadık Elif, tamam mı? Onlar senin odanda.
Nerede Ela'nın?
Onlar senin odanda. Ela'nın kıyafetlerini de geri kalanlarını şuraya koymuştuk. Çık bakalım anneciğim.
Dur lambayı açayım.
Şurada da biraz var.
Daha önce söyleyeyim.
Lamba aşağıdan açılıyor. Aşağı inemezsin. Gel gel. Gel buradan seçelim. Elif baksana şunu giydirelim mi? Elif bak. Bak anneciğim. Çok güzel değil mi?
Aa, aa.
Bu senin de biliyor musun? Bu senin bebekliğinden kalan.
Yok ben.
Hangisini giydirelim Elif? Seç bakalım bir tane.
Ee, bakalım bakalım bakalım.
Güzel bir tane böyle. Yıkadıklarımız da var senin yatağın üstünde. Onlardan da seçebiliriz.
Anne yıkadım.
Ay şu çok güzel. Gel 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 gel. Hep şunu merak ediyordum nasıl duracak diye.
Anne yok yok yok.
Bunu giydirelim Elif.
Hayır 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 hayır.
Elif bu çok güzel lütfen. Şu nasıl duracak merak ediyorum.
Anne.
Al bakalım şunu.
O zaman